Arkadaşlar e, tekrardan merhaba. E, bugünkü konumuz e, çokgenler. Çokgenlerle ilgili e, özelliklerimizi anlatacağız. E, önce tanımıyla başlayalım önce. E, tanımına bakarsak e, düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan n tane ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan geometrik şekle çokgen denir arkadaşlar. Burada üçü doğrusal olmayan lafına dikkat edersek doğrusal olmayan üçü aynı anda doğru bir doğru üzerinde bulunmayacak. Dikkat ederseniz şu A, B, C, D ve E noktalarına bakarsanız herhangi ikisi zaten her zaman doğrusal olur ama üçüncü bir nokta aynı doğru üzerinde bulunmadığı için dikkat ederseniz ee, bu beş noktamız var. Bu beş noktayı birleştirdiğimizde oluşan şekle biz çokgen diyoruz. Biliyorsunuz e, çokgenin iç açısı ve dış açısı olmak üzere. Bir iç açıyla dış açının toplamı yüz seksen derecedir. Onu unutmayalım. Ee, bir köşeden karşı köşeye çizilen bu doğru parçalarına şuna köşegen diyoruz arkadaşlar. Ee, tabii ki aynı şekilde şu şekilde de çizebilirsiniz. Bakın. Şöyle de çizebiliriz. İstediğiniz yerden çizme olanlarınız var. Şu da bir köşegen. Bunların hepsi çizdiklerim. Hepsi birer köşegen olarak ifade edilir. Bu da köşegen. Aynı şekilde bu da bir köşegen. Ee, kenar sayısına göre isimlendirilir. Bakın A, B, C, D, E. A B C e, çokgeni, yani bu biraz beşgen olarak ifade edilir. Devam edelim. A B C D, bu A B C D noktaları çokgenin köşeleridir. Bir çokgende ardışık olmayan iki köşenin birleştirilmesi oluşan, biraz önce söyledim, şu maviyle çizdiğim kısımlar çokgenin köşegen olarak ifade ediliyor. Evet, çokgenlerde köşe sayısı ile kenar sayısı aynıdır arkadaşlar. Kaç köşesi var? beş köşesi var. beş tane de kenarı var. Çokgenler köşe sayılarına göre adlandırılır. Biraz önce söyledik. üç köşesi varsa üçgen, dört köşesi varsa dörtgen, beş köşesi varsa beşgen gibi. İki türlü çokgenimiz var arkadaşlar. Birisi dış bükey. Biz ona konveks çokgen diyoruz. Diğeri ise konkav, yani iç bükey. Biri dış bükey, diğeri iç bükey. Aradaki fark ne? Bir bakalım isterseniz. Aradaki fark şu. E, dikkat ederseniz içeride bir istediğiniz kadar bir doğru parçası çiziyorsunuz. Eğer bu doğru parçaları iç kısımda, çokgenin iç kısmında kalıyorsa buna biz dış bükey. Dikkat ederseniz bir tane yine iki noktamızı seçtik. Yine iç bölgede iki nokta seçtik. Çizdiğimiz anda bakın doğru parçamızın bir kısmı dışarı kaydı. Bölgenin dışına çıktı. Buna da biz iç bükey. Daha doğrusu dikkat ederseniz köşeleri dış tarafa bakıyor. Burada ise bir köşesi, B köşesi çokgenin iç bölgesine doğru kaymış. Biz buna konkav, diğerine ise konveks diyoruz.
Devam edelim. Çokgensel bölge içinde alınan gelişigüzel iki nokta birleştirildiğinde oluşan doğru parçası çokgensel bölge içinde kalıyorsa çokgen konveks çokgen, biraz önce anlattık. Burada anlatmıştık. Ee, çokgensel bölge dışında noktalara da sahip çokgen ise konkav. Yani biraz önce anlattığımın cümle olarak burada ifade ediliyor. Ee, yıldız, yıldızıl konveks çokgenin kenarları uzatılmasıyla konveks çokgenin kenarlarının uzatılmasıyla elde edilen şekle yıldızıl denir. Bunu fazladan bir bilgi olarak düşünebiliriz. Konumuza devam edelim. Evet. Bütün kenarları, bütün açıları eş olan çokgenlere arkadaşlar düzgün çokgen denir. Bakın burada dikkat etmeniz gereken bütün açıları, iç açıları daha doğrusu eş, bütün kenarları eş ve açıları eş olan çokgenlere biz düzgün çokgen diyoruz. Bizim daha çok uğraşacağımız çokgenlerimiz konveks çokgenler. Peki konveks çokgenlerin özellikleri neler? Bir bakalım. En kenarlı bir konveks çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını veren formül bu arkadaşlar. Unutmayalım. En kenarlı bir konveks çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. Basit bir örnek. Mesela beşgenimizi düşünelim. Beşgen. O zaman beşgenin acaba iç açılar ölçüleri toplamı nedir diye sorarsam beş eksi iki çarpı yüz seksen. Buradan ne çıkar arkadaşlar? üç çarpı yüz seksenden tabii ki beş yüz kırk. Demek ki beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı en yerine ne yazdık? beş yazdık. beş eksi iki üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk dereceymiş. Tabii altıgeni de siz kendiniz, yedigeni, sekizgeni de siz bu şekilde bulabilirsiniz. Herhangi bir konveks çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı arkadaşlar sakın unutmayalım. Bütün çokgenlerimizi, konveks çokgenlerimiz, bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Çokgende dış açılar toplamı kenar sayısına bağlı değildir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Çokgende dış açılar toplamı kenar sayılarına bağlı değildir arkadaşlar. Yani ongen olduğunda daha fazla, e, üçgen olduğunda daha az diye bir şey yok. Tüm çokgenlerde dış açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. En kenarlı düzgün çokgende bir dış açısının ölçüsü, bakın arkadaşlar düzgün çokgen. Bunu özellikle çiziyorum altını. Düzgün çokgenlerde en kenarlı bir dış açısının ölçüsünü veren formül üç yüz altmış bölü n'dir. Ee, mesela altıgende bir dış açısının ölçüsünü veren, o zaman ne olacaktır? üç yüz altmışı altıya böldüğümde dış açının ölçüsü altmış derecedir. Evet, e, bir konveks çokgende köşegen sayısını veren formül arkadaşlar. N çarpı, bu yine n kenar sayısı olmak üzere n çarpı n eksi üç bölü iki formülle bulunur. Yani mesela atıyorum sekizgen bir çokgende kaç tane köşegen çizebilirim diye sorarsanız n yerine sekiz yazarsam sekiz eksi üç bölü iki. Yani burası zaten beş yapar. beş kere sekiz kırk. Yarısı tam yirmi tane çokgenin içine ne çizebilirim? Köşegen çizebilirim. Evet, e, en kenarlı bir konveks çokgende bir köşeden geçen köşegen sayısı n eksi üç tanedir. Bir köşeden. Sadece herhangi bir A köşesinden geçen köşegen sayısı. Yine e, bilinmesi lazım ifadelerden en kenarlı bir konveks çokgende herhangi bir köşeden çizilen köşegenler çokgeni n eksi üçgen ayırır. N eksi iki tane üçgen ayırır. En kenarlı bir konveks çokgen çizilmesi için iki n eksi üç elemana ihtiyaç vardır. Bunların en az n eksi iki tanesi uzunluk olmalıdır. Bunlar arkadaşlar beş, altı ve yediyi, özellikle yediyi e, bilmeniz gerekenden ifadeler. Peki e, nasıl oluyor? beşinci özelliğimizi bir göstereyim önce size. Neydi beşinci özelliğimiz? beşinci özelliğimiz en kenarlı bir konveks çokgende, hemen göstereyim tekrardan. En kenarlı bir konveks çokgende bir köşeden geçen köşegen sayısı n eksi üç tanedir. İşte bir tane hemen bir konveks çokgen çizelim. Örneğin bir altıgen çizelim mesela. Bakalım bir köşeden, diyelim ki sadece şu köşeden kaç tane köşegen çizebiliriz? bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi bakın. En kenar altıgen bir, altıgen bir çokgenimiz. Kaç tane bir köşeden çizebiliriz? altı eksi üçten üç tane çizebiliriz. Diğer özelliğimiz neydi onu bir hatırlayalım. En kenarlı altıncı özelliğim, en kenarlı bir konveks çokgende herhangi bir köşeden çizilen köşegenler çokgeni n eksi iki tane üçgen ayırır. Bakın kaç tane? bir, iki, üç ve dört tane ne yaptı? Üçgene ayırdı. Formülümüz neydi arkadaşlar? N eksi iki yani altı eksi iki dört işte bakın. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, ee, hemen basit örnek sorularımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, hemen bakalım. altı tane açısı verilmiş bir çokgenin çizilebilmesi için en az kaç tane uzunluğun verilmesi gerekir diyor. Bu arkadaşlar yedinci özellikle ilgili bir soru. altı tane açısı verilmiş. altı tane en az altı tane açısı verilmiş arkadaşlar. Bunun dikkat ederseniz iki n eksi iki tanesi uzunluktu. O zaman n eksi bir tanesi de açı olur arkadaşlar.
O zaman n eksi bir neymiş arkadaşlar? altıymış. Hemen verilmiş dikkat ederseniz burası. Yani buradan n ne olur? yedi olur. N eksi kaç tane uzunluk verilmesi gerekiyor? N eksi iki tane. Hemen bakalım. Ee, n eksi iki ile formülümüz. yedi eksi ikiden de beş tane uzunluğun verilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, hemen şu örneğimize bakalım. Bakın bir iç açısı bir dış açısının dokuz katı olan bir düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bir iç açısı bir dış açısının dokuz katı. Şimdi çokgenimizi şöyle çizersek farz edelim ki kaçgen olduğunu bilmiyoruz zaten. Kaçgen olduğunu söylüyor zaten. Şöyle devam ediyor çokgenimiz. Şöyle bir şurası da iç açıydı. Şu kısımda dış açıydı arkadaşlar. Bir iç açısı dış açısının dokuz katı. Yani ben buraya x dersem burada dokuz x olacak arkadaşlar. Peki buranın toplamı ne olacak? yüz seksen derece. Yani burası on x. yüz seksen dereceden x buradan on sekiz derece olur. Ne oldu arkadaşlar? Bir dış açısını bir dış açısını ne yaptık? Bu dış açı. Bulduğumuz dış açı. Dış açı on sekiz derece. Peki düzgün çokgenlerde dış açıyı veren formül neydi? üç yüz altmış bölü n de hatırlayalım. üç yüz altmış bölü n kaçgen o kaç kenarlı olursa olsun bu dış açıyı veren formüldür. Bu on sekiz eşit olacak. Evet, içler dışlar çarpımı yaparsam buradan on sekizden eşittir üç yüz altmış. Buradan n eşittir yirmi. Demek ki çokgenimiz yirmi kenarlıymış. Devam edelim. Köşegen sayısı elli dört olan bir konveks çokgenin iç açıları toplamı kaç dik açıdır? Dik açı biliyorsunuz doksan derecedir. Köşegen sayısı elli dört olan köşegen sayısını veren formül n çarpı n eksi üç bölü iki. Bu ne eşit olacak? elli dörde. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam buradan n çarpı n eksi üç eşittir yüz sekiz olarak ifade edilir. Tabi bu tür sorularımızı nasıl çözeceğimizi biliyoruz artık ama biz direkt yerine ne yazabiliriz diye söylerseniz direkt tabi işlemlerimizi hızlı yapabilirsek burada dokuz yapar. on iki çarpı dokuz, yani n yerine dikkat ederseniz on iki yazdım. on iki yazarsam burada dokuz yapar. on iki çarpı dokuz yüz sekiz yapar. Demek ki bu kaçgenmiş? on ikigenmiş. Peki iç açıları toplamı. İç açıları toplamını veren formülümüz neydi hatırlayalım. N eksi iki çarpı yüz seksendi.
N'imiz dikkat ederseniz on iki idi. on iki yazarsam buraya. E, o zaman ne oldu burası? on, bin sekiz yüz olur. Acaba bin sekiz yüz derecelik, işte iç açıların ölçüleri toplam bin sekiz yüz derece olduğu için kaç dik açıdır desem. Dik açılar doksanlar dereceydi. O zaman bin sekiz yüzü neye böleceğiz? doksana böleceğiz. Bölelim. yüz seksen bölü dokuz tabii ki yirmi tane dik açı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet. Düzgün çokgenimizi daha önce e, söyledik. Düzgün çokgenimizin e, tanımını tekrardan bir verelim. Düzgün çokgenimize bakarsak tekrardan. Şunu ben çekeyim. Evet. E, bütün kenarları, bütün iç açıları eş olan, bakın bütün kenarları ve bütün iç açıları eş olan çokgene biz ne diyoruz? Düzgün çokgen diyoruz. Tabi bilmeniz gereken en büyük düzgün çokgen arkadaşlar birisi eşkenar üçgen. Üç kenarda birbirine eşit ve iç açıları altmışar derece. Diğeri de karedir arkadaşlar. Kare düzgün dörtgendir. Bu düzgün üçgen, yani düzgün üçgen dediğimizde eşkenar üçgen, düzgün dörtgen dediğimizde anda da kesinlikle kare gelmeli. Diğerlerinde ise düzgün beşgen. Bakın düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Düzgün altıgen yine tüm kenarlar birbirine eşit ve bir iç açısı yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Düzgün çokgenin özellikleri, ee, en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısını veren formül. Şu zaten şu formül arkadaşlar, dikkat ederseniz neydi? Ee, düzgün çokgenin iç açıları, pardon, çokgenlerin genel olarak çokgenlerin iç açıları toplamıydı. Bunu kenar sayısına bölerseniz size bir düzgün çokgenin iç açısını verir. Evet. Devam edelim. Evet. Diğer bir özelliğimiz, e, dikkat ederseniz en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünü veren formülü. Bunu daha önce söylemiştik zaten. E, üç yüz altmış bölü n'dir. Ama e, şu e, özelliklerimizi şu anda bilmemize gerek yok. Onun için buralarda herhangi bir şey yapmama gerek yok. Biz direkt hemen sorumuza başlayabiliriz. Sorularımıza bakalım. Bir, iç açısının ölçüsü yüz altmış derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden geçen kaç köşegeni vardır? Bir iç açısı ölçüsü yüz altmış derece. Bir iç açısı. O zaman dış açısımız ne olur o zaman? Tabii ki yirmi derece olur. Çünkü bir iç açıyla bir dış açının toplamı yüz seksen derece olacaktır. yirmi derece. Dış açını e, veren formülümüz buydu hatırlarsanız.
O zaman e, otuz altı ikiye böldüğümde kaç gelmiş demek ki çokgenimiz? on sekiz gen. Kaç köşegeni vardır? on sekiz gen. Bir, bir köşeden geçen diyor bak. Bir köşeden. Hatırlayalım. N eksi üç de hatırlarsanız on sekizden üç çıkarsa, yani yerine yazdığımda on sekizden üç çıkarsa on beş tanedir. Cevap şıkkı Denizli olarak bulunmuş olur. Evet. Diğerine bakalım. Ee, bir iç açısı yüz elli derece olan düzgün çokgenin köşegen sayısı kaçtır? Bir iç açısı yüz elli derece olan düzgün çokgenin köşegen sayısı. Bir iç açısı yüz elli derece ise dış açısı yine ne olur arkadaşlar? otuz derece olur. Dış açıyı veren formülümüzü hatırlayalım. üç yüz altmış bölü n yine otuz dereceden. Burada otuz altıyı üçe böldüğümde yani on iki genmiş demek ki bu çokgenimiz. Düzgün çokgenin köşegen sayısı. Formülümüz neydi? N çarpı n eksi üç bölü iki idi. N yerine on iki yazarsam on iki çarpı dokuz bölü iki. Şuraya on iki yazdık. Şunları on iki yazdık. Şurası on iki yaptı. on iki çarpı dokuz bölü iki. Da burası altı yapar. altı kere dokuzda elli dört tane köşegenimiz var demektir. Evet. Yine başka bir örneğimiz. Yine e, yandaki şekilde dikkat ederseniz şöyle bir çokgen verilmiş. Bu çokgende e, şurası yetmiş iki derece. Çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor. Yalnız çokgenimize bakarsanız düzgün çokgenin olarak ifade edilmiş. Tabi düzgün çokgenlerde biliyorsunuz şu iç açılar birbirine ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olması lazım. Tabi aynı şekilde şimdi şu açıyla tabi buraya alfa dersem şu açı yüz seksen eksi alfadır arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde şu da bura alfadır. Bu da yüz seksen eksi alfadır. Daha önceki derslerde bakın burası şurada şöyle bir şeklimiz meydana geldi. yüz seksen, bu üç açının toplamı şuradaki yine C açısı alfa derece olacaktır. Alfa eşitmiş olacak. Şimdi yüz seksen eksi alfa, yüz seksen eksi alfa orası üç yüz altmış eksi iki alfa. Artı yetmiş iki derece. Burası neye eşit olacak? Alfa. iki alfamızı bu tarafa atarsak üç alfamız olur. üç yüz altmış iki, yedi, altı, on üç elde var bir, dört yüz otuz iki. Her iki tarafı üçe böldük. Alfamız ne olur? dörtte üç bir kere var. on üçte dört kere var. Yine yüz kırk dört derece olarak bulunur. Demek ki bir iç açısı yüz kırk dört derece. Bu iç açı. Bulduğumuz şeyi de hemen yazalım. Alfayı bulduk. Kaç kenarlıdır diyor. O zaman dış açımız ne olur arkadaşlar? yüz seksenden yüz seksen derece olması lazım toplamı. O zaman otuz altı derecedir. yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartırsam otuz altı derece. Peki e, neydi arkadaşlar? üç yüz altmış bölü n diye hatırlarsanız dış açıyı veren formül. O da üç yüz altmışı neye bölersem otuz altı olur? Tabii ki on. Demek ki çokgenimiz neymiş arkadaşlar? Ongenmiş. Evet arkadaşlar. Yine devam edeceğiz. Başka soruyla. Bir iç açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olan düzgün çokgenin çevre çemberinin yarıçap uzunluğu verilmiş. üç santimetre olduğuna göre bu çokgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. E, alanla ilgili sorularımızı daha sonra yine yapacağız arkadaşlar. Onun için e, bu soruları şu anda geçiyorum. E, şuna bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün üç bölü iki katı olan düzgün bir çokgenin kaç köşegeni vardır? Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün üç bölü iki katına eşit olan. Şimdi e, şöyle çizdiğimizde çokgenimizi, diyelim şöyle bir çokgenimiz var. Bir iç açısının ölçüsü şurası dış açının ölçüsünün üç bölü iki katına eşittir. Yani ben buraya alfa desem burası üç alfa bölü iki olur. İşte buranın toplamı yüz seksen derece olacaktır. Bir iç açıyla dış açının toplamı. Tabi payda işlemesi yaparsam iki alfa üç alfa da burada. Tabii ki beş alfa bölü iki. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam buradan beş alfa eşittir üç yüz altmış. Tabi alfayı üç yüz altmışı beşe bölersem yetmiş iki derece. Bir dış açısının ölçüsü yetmiş iki derece arkadaşlar. Bir dış açısının ölçüsü yetmiş iki derece ise hatırlayalım. üç yüz altmış bölü n ne olacak? yetmiş iki. Tabi n'i beşe böldüğünüzde ancak. Demek ki bu beşgenmiş arkadaşlar. Kaç köşegeni vardır? Unutmayın arkadaşlar. Sadece beşgenin beş köşegeni vardır. Kenar sayısıyla köşegen sayısı eşit olan sadece beşgendir arkadaşlar. Unutmayalım. Ee, tabii şu formülden de bulabilirsiniz. N çarpı n eksi üç bölü iki formülünden de n yerine beş yazarsam beş çarpı beş eksi üç iki bölü ikiden de yine beş olarak bulunmuş olur. Ama yine unutmayalım. Ee, kenar sayısıyla köşegen sayısı eşit olan sadece bir üçgenimiz var. O da beşgen. Devam edelim. Yine e, başka bir örneğimize bakarsak yine bir bakın kaçgen verilmiş, bir beşgen verilmiş. Düzgün beşgen, aynı düzlemde bir eşkenar üçgen. Bakın şurası düzgün beşgen. Bu tür sorularda arkadaşlar hemen düzgün beşgen olduğu için kenarlarımızı hemen belirtelim. Bakın A E F'de bir eşkenar üçgen olarak verilmiş şurası. Eşkenar üçgen olduğu için biliyorsunuz Kaç derece olacaktır hepsi? altmışar derece. Şu iç açılar altmışar derece olacak şuralar. Şu kısımlar. Peki şimdi gelelim şuraya. Biliyorsunuz beşgenin bir iç açısının ölçüsünü bulmamız lazım. Yani şuranın tamamını bulacağız. Şurası altmış derece. Şimdi bir iç açısının ölçüsü nasıl bulacağız? Tabii ki şu formülden önce dış açısını bulalım. Ne olur? yetmiş iki derece. Bir dış açısı yetmiş iki derece. Yani şurası yetmiş iki derece. Bir iç açısı ne olur o zaman? O zaman iç açısı yüz sekiz derece olur. yüz seksene çıkardığımda. Şimdi buranın tamamı yüz sekiz derece şurası. Şurası dikkat ederseniz e, A, B üçgeni, ikizkenar üçgen. O zaman şu taban açılar birbirine eşit olacaktır. E, o taban açıları da e, yüz sekizden yüz seksenden yüz sekizi çıkardığımızda yetmiş iki, yani otuz altı otuz altı paylaşacaktır. Biliyorsunuz şurası üçgenin içi altmış dereceydi. Eşkenar üçgendi burası. O zaman altmıştan da otuz altı çıkardığımda sonuç ne çıkacaktır? Tabii ki yirmi dört olarak bulunur. Evet arkadaşlar, ee, şimdilik ee, konumuzun özeti bu kadar. Ee, daha sonraki derslerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.